Beraber söyleyelim, vur şu davula, bir daha bir daha, hem coşup hem söyleyelim.
Bayraklar hazır mı bayraklar? Vakit tamam, o geliyor. İşte milletimizin rekoruyla yeniden durmak yok yola dediği büyük lider geliyor. İşte büyük usta Recep Tayyip Erdoğan. İşte Türkiye sevdalısı, işte milletimizin hizmetkarı, büyük usta Recep Tayyip Erdoğan. İşte büyük usta, teşekkürler Türkiye. Teşekkürler Marmara, teşekkürler Karadeniz, teşekkürler İç Anadolu, teşekkürler Güneydoğu, teşekkürler Akdeniz, teşekkürler Ege, teşekkürler Türkiye.
Göç eyledim gayrı durmam, dönmem geri senin yolunda.
İşte biz birlikte Türkiye'yiz diyen lider, Büyük Usta Recep Tayyip Erdoğan.
Ardından göç eyledim gayrı durmam, dönmem geri senin yolunda. Zor olsa da, ah zor olsa da, dağlar
İşte Türkiye, işte Büyük Usta, milletimizin hizmetkarı Recep Tayyip Erdoğan.
Dönmem geri senin yolundan. Zor olsa da, ah zor olsa da, dağlar duman, kar kış olsa da, yolun sonu bir sır olsa da, dönmem geri senin yolundan.
Seninleyiz büyük usta, sonuna kadar.
Çeken bilir derdimizi, yanıp
Gururumuzsun büyük usta. Teşekkürler Türkiye. İşte büyük usta Recep Tayyip Erdoğan.
Dönmem geri senin yolundan. Alsalar da.
Aziz milletim, sevgili kardeşlerim, değerli yol arkadaşlarım, buradan, Ankara'dan, Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Merkezi'nden tüm arkadaşlarımla hepinizi muhabbetle selamlıyorum. 81 vilayetimizi, 780 bin kilometre karenin her bir zerresini, 74 milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının tamamını sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Melbourne'den Berlin'e kadar, Tokyo'dan Viyana'ya kadar, Paris'ten Toronto'ya kadar 5 kıtadaki tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını, tüm soydaşlarımızı buradan selamlıyorum. Gözlerini Türkiye'ye çevirmiş, Türkiye'den gelecek haberleri büyük bir heyecanla takip eden Bağdat, Şam, Beyrut, Amman, Kahire, Tunus, Saraybosna, Üsküp, Bakü, Lefkoşe ve diğer tüm dost ve kardeş ülke başkentlerini, dost ve kardeş halkları da buradan muhabbetle selamlıyorum. 12 Haziran 2011 seçim sonuçları ülkemize, milletimize, bütün coğrafyamıza, tüm dünyaya hayırlı olsun. Bu sonuçlar inşallah bölgemizde ve dünyada barışa, adalete, huzur ve istikrara katkı sağlasın diyorum. Bütün milletimi bugün katılım noktasında gösterdikleri özellikle cesaret ve ciddiyet noktasında sandığa giden ve oy kullanan tüm vatandaşlarıma yürekten şükranlarımı sunuyorum. Uzak diyarlardan, gurbet ellerden gelip vatanında oy kullanan kardeşlerimize, vatandaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Seçimlerde görev alan tüm kamu görevlilerine, güvenlik güçlerine, sandık görevlilerine, müşahitlere ayrıca teşekkür ediyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi olarak bugün çok farklı heyecanları aynı anda yaşıyoruz. Bir kez daha Türkiye'deki her iki seçmenden birinin oyunu almış olmanın heyecanını yaşıyoruz.
Kardeşler, çatlamasın. Onları da kucaklayacağız. Onları da aramıza alacağız. Zira böyle yaptığımız için, kucakladığımız için demokrasi tarihimizde çok partili dönemde nadir rastlanan bir biçimde üçüncü dönem milletimizden yetki almanın heyecanını yaşıyoruz. Biz vurmaya değil, sevmeye geldik. Karşılık bulduğumuzda aynen bu yola devam ederiz. Karşılığını bulmadığımıza da sadece cevabını verir geçeriz. 22 Temmuz'da 2007 16 milyon kişinin oyuna mazhar olmuşken bugün oyumuzu 5 milyon artırarak 21 milyon seçmenin oyunu almış olmanın bahtiyarlığı içindeyiz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. 22 Temmuz seçimlerine göre oy oranımızı artırmış olmanın heyecanını yaşıyoruz. Aziz milletimize, bize olan, AK Parti'ye olan güveninden dolayı buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Şunu buradan tüm samimiyetimle ifade etmek istiyorum. AK Parti'ye oy vermiş olsun ya da olmasın, tüm milletimize şunu tüm içtenliğimle söylüyorum. 12 Haziran 2011 seçimlerinin galibi hiç ama hiç şüphesiz Türkiye'dir.
Bu aziz millettir. Bugün bir kez daha Türkiye kazanmıştır. Bugün bir kez daha demokrasi kazanmıştır. Bugün bir kez daha milli irade kazanmıştır. Topyekün millet kazanmıştır. Bugün millet sandığa gitmiş. Mührü eline almış ve son sözü söylemiş. Son kararı vermiştir. Millet bütün tartışmalara, bütün soru işaretlerine, bütün tereddütlere,